Seni de mi çağırdılar hanımım? <laughs> Yetiştiydi Murat, biz hallediyorduk.
Hangi hayvanımın başını okşamamışım ben doğururken Kahya? Durumu nasıl?
İyi Allah'a şükür, birkaç saate kurtulur.
İnşallah, inşallah.
Hadi kızım benim, hadi. Hadi. Salın çocuklar biraz. Hadi.
Hadi. Hadi.
Tamam, tamam, tamam. Geçecek şimdi. Tamam, hadi. Hadi benim güzelim, hadi. Hadi güzelim benim, hadi.
Allah ilmine bileğine zeval vermesin.
Hadi çocuk, hadi.
Ah. Oh. Çok şükür. Oy kuzum, kuzum, kuzum. Gel. Gel, gel. Gel bir tane.
O kliniğe kapanınca dünyayı unutuyor.
Doğuma çağırdılar ahırlara.
Dün gece de ulaşamadım.
İşten geç çıkmıştır belki. Varıyor o klinik artık. Başarılı olmak isteyecek elbette.
Ya niye açtı şu kliniği? Yani yetmiyor muydu koca çiftliğin işleri? Babam niye müsaade etti bir anlasam.
Demek ki artık buralar ona yetmiyor. Kendi yoluna gitmek istedi belki. Demek ki artık bizim elimize bakmak istemiyor. Hem orada özgürce kendi geleceğini kurabilir.
Elimize bakmak ne demek? Anne çalışıyordu işte gece gündüz. Şimdi bir saniye bile boş vakti yok.
<sighs> Sabırlı ol. İşlerini yoluna koysun. Sana da zaman ayırır o vakit.
Ya anne. Hı. Babam birkaç gündür iyi değil, korkuyorum. Ya ne yapsak, tekrar hastaneye falan mı yatırsak?
Baban iyi olacak kızım. Sadece biraz güçsüz. Hastaneden daha iyi bakıyorum ben ona burada. Orada morali bozuluyor.
Candan Hanım, beyefendinin hemşiresi gelseler iyi olur diyor.
Baba.
Muazzez Hanım.
Ben doktoru arıyorum hemen.
Maşallah tosun gibi yavru tosun. Nasıl da iştahlı evde ama.
Bereketiyle gelsin.
Hah, ben de size gidecektim. Annem pekmez kaynatmış, hem onu alırım.
Sen hiç zahmet etme abla, ben götürürüm. Nasıl taşıyacaksın aletle onu?
Bak bak bak. Evinize gelmemi istemiyor musunuz? Belki konuşacaklarım var Zemzem Hanım'la.
Hayır, başımla beraber abla. Estağfurullah, her zaman.
Bazı kararlar almamızın vakti geldi de geçiyor bile.
Hayriye Hanım, ben müsaadenizi isteyeceğim. Mine'ye uğrayacağım. Oradan da işe dönmem lazım.
Yahya, senin olan niyeti bozmuş gibi.
Buyurun.
Hiç acelesi yok torunumla evlenmek için. Baksana lafı evliliğe getirince gidiverdi hemen.
Olur mu hiç öyle şey abla? O bu işleri Mine'ye bıraktı. Mine nerede, ne zaman isterse öyle yapacaklar. Ama işte beyin rahatsızlığı biraz elini kolunu bağladı galiba kızcağızın.
Bu iş hemen olacak Veysel. Oğlum bugün var yarın yok. Kızının mürvetini görmeden, onu oğlu gibi sevdiği Murat'a vermeden giderse eğer...
Mehmet Rıfat Bey'im iyileşecek abla. Daha biz torunlarımızı seveceğiz beyimle, değil mi öyle?
Murat kimseye minnet etmez biliyorum. Ama bu evliliğe Mehmet Rıfat'ın hatırına razı geldiyse eğer...
Hayır.
Hani biz onu okuttuk, ettik, kol kanat gerdik diye.
Olur mu öyle şey abla? Sen kendin diyorsun işte Murat kimseye minnet etmez diye. <laughs> Oğlum sen bunları bilmiyorsun. Şuncacıkken burada beraber büyümediler mi bunlar? Gözleri başkasını mı gördü? Daha lisedeyken bunlar hem telden yüzük yapıp söz takmadılar mı kendi aralarında? Ama doğrudur, haklısınız. Bu nişan, nikah işini bizim bir an önce yapmamız lazım. Yani uzatmaya gelmez.
Ben Zemzem Hanım'la etraflıca konuşayım şu işi. Elimizi çabuk tutalım. Evde şöyle güzel bir nişan yapalım. Mehmet'ime de moral olur.
Tabii.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. Heh. Buyur Muazzez Hanım. Gelmedi mi doktor? Hayır hayır, Hayriye Hanım bize gidiyordu. Ben hemen getiririm onu oraya.
Murat.
Mine? Ne oldu?
Murat babam çok kötü.
Doktoru bekliyoruz.
Geç bakayım şöyle, geç. Otur şuraya. Otur. Hiçbir şey olmayacak babana, tamam?
Ben onu böyle görmeye dayanamıyorum.
Mineciğim, eğer gerekirse hemen İstanbul'a hastaneye götürürüz. Sen sakın üzülme. Hem arada böyle oluyor biliyorsun. Sakın aklına kötü şeyler getirme, tamam? Söz ver bana. Mine, söz ver bana. Hiçbir şey olmayacak.
İnşallah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.